Ne yapacağız?
Kontra diss geldi yeni. Ne olmuş lan?
Hazırdan bekletiyormuş.
Hazırda mı bekletiyormuş amına koyayım? Kontra diss attı. Ananı sikeyim çok gergin.
Oh. Ben yazdım da göremedim.
Hani lan? Ee, nereden geldi?
Twitter, Insta falan mı acaba?
Nereden geldi oğlum? Kontra dilenci yarra.
Yine bir sikem geldi abi o zaman.
Kontra dilenci yarra. Abi direkt yazdım şu an. YouTube'dan attı F beş. Bana geç mi düşüyor abi?
Yok oğlum.
E,
Bana da yok, gelmemiş.
e, Etsu sana link atıyorlarmış.
Tamam.
Topluluğa bak.
I M M'e de atabilirler.
Bilmiş diyorlar.
Atın lan link işte.
Yok lan bu kadar kişi aynı yalanı söyleyemez ya.
Abi bu chat yani belli olmaz.
Sen bak bakayım.
Kontrollerimi sağlıyorum.
Aa vallahi var lan.
Aa var var.
Gör. Dinleyip geliyorum. Sikmiş beni kral.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama yirmi senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şey. Bana geliyor bırakıp otuz biri bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden otuzumda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. <laughs>
Bu muydu? Çok yaratıcıymış lan.